Merhaba arkadaşlar, kanala hoş geldiniz. Yayın hikayesini yazmak üzere bugün burada buluşmuş bulunuyoruz. Bu yorumlar zamansız arkadaşlar. İstediğiniz herhangi bir olay, durum, mesele için kendisini dinleyebilirsiniz. Hemen şeyi söyleyeyim. Karşınızdaki kişi akrep olabilir. Dolayısıyla akrep videosunu da izlemek isteyebilirsiniz demek istiyorum. Dedikten sonra bir kart çekelim. Ha, çok tatlı ya. Çok minnoş. Bu bana şu an şu aralar izlemekte olduğum bir diziyi hatırlattı bu sahne. Özellikle şuradaki hikaye de keza. Tamam, dursun. Şimdi yayların hoşlandığı biri var bence. Yani romantik mevzu olma ihtimali yüksek. Değilse durumunuza göre alın. İş güç, potansiyel, bla bla. Ama bana direkt böyle karşısında biri var ve burada bir romantik mevzu varmış gibi geliyor. Şimdi bence yay bu insandan uzun bir zamandır hoşlanıyor. O kadar ki durum artık extremes kartı noktasına gelmiş. Yani arzular tavan, artık doyurulmak isteniyor bütün bu arzular. Yeter, kavuşulsun artık falan noktasında yay için. Fakat karşı taraf nasıl olayların farkında değil? Nasıl? Aman tanrım. Bu arada yay şey biliyor. Karşı tarafın olayların farkında olmadığını biliyor bence. Ya da bilmiyorsa da bilsin. Ama bence biliyor. Sadece biraz burada şöyle bir şey var. Doğru zamanlama. Hani karşı taraf şimdi doğru zamanlama derken neyi kastediyorum? Karşı taraf Four of Air ve Protection kartıyla çıktı. Yani karşı taraf böyle kendince bir takım kendi içine gömülmüş gibi. Kendince sıkıntılar, meseleler, kendini yetersiz hissediyor. Böyle çekilmiş. Burada zaten yuvasına kaçmış, uyuyor. Yani böyle biraz uyur gezer halde etrafındaki fırsatları görmüyor şu an karşı taraf. Yani normalde insanlar çoğu zaman özellikle de kadınlarsa etraflarındaki fırsatları algılarlar. Yani potansiyelleri en azından. Bir insan genelde bizden hoşlanıyor mu anlarız. En azından sezeriz. Çok net emin olmasak bile acaba mı falan deriz. Ama insan çok fazla kendi derdiyle, sıkıntısıyla ilgilenir hale geldiği zaman ya da kendi içine gömüldüğü zaman bazen etrafındaki fırsatları görmez. Bazen de şöyle bir şey vardır. Bizden öyle biri hoşlanır ki aklımıza gelmediği için de görmeyiz. Yani belki çok ligimizin dışında gördüğümüz bir insan, çok aşağıda, çok yukarıda, bizden çok farklı, ne alaka diyeceğimiz biri bizden hoşlandığı zaman da mesela bunu görmeyiz. Dolayısıyla burada böyle bir şey olabilir. Karşı taraf hem içine gömülmüş hem de belki ne alaka diyeceği biri yani. Hani ne alaka diyeceği biri derken aslında düşüklük görmüyorum.
Yani burada bir mesela yay karşı tarafın bakacağı biri değilmiş tadında bir şey görmüyorum ama nasıl desem ya, gene de bir şey var, ne alakalık bir şey var. Ya çok iyi yay <laughs> da olabilir. Yani yay o kadar iyi ki karşı tarafın aklına yayın ondan hoşlanabileceği gelmiyor. Ya da mesela şöyle şeyler olabilir. Uzun zamandır bu iki kişi arkadaştır. Uzun zamandır dostlardır. Dolayısıyla aklına yayın karşısındaki kişinin benden hoşlanıyor mu demek gelmez. Yani yay karşı tarafı diyelim ki iletişimleri olsun arayıp ya iyi misin ne zamandır sesin çıkmıyor dediği zaman karşı taraf bunu arkadaşlıklarının bir sonucu olarak görüyordur. Karşı taraf şey demiyordur ya, aa yay benden hoşlanıyor mu? Ya da çok yakın arkadaş olmasalar bile uzun zamandır birbirlerinin çevresindedirler ve hiç kimse tarafından bir hamle yapılmamıştır. Dolayısıyla yayın karşısındaki kişi bir şey düşünmüyordur artık. Yani şey demiyordur. Yay onunla mesela diyelim ki temasa geçtiği zaman bir şey o zaman benden hoşlanıyor herhalde. Çünkü hamle yapılmamıştır. Falan filan. Yani bir şey burada karşı tarafın, yayın karşısındaki insanın aa yay benden hoşlanıyor olabilir mi diye düşünmesine engel. En çok da içsel meselelere engel şu an. Ama bence gene de böyle bir şeyin görülmüyor olmasının sebebi ne alaka dedirtecek, böyle biraz damdan düşer gibi gelecek karşı tarafa bir durum var. Ama yay için <laughs> öyle değil. Yani yay için bu mevzu başından beri böyle. Yani başından beri, belki ilk temastan beri yay bu insandan hoşlanıyor. Ama biraz şey gibi bir şey var. Doğru zamanı yakalayamamış gibi, doğru zamanı bulamamış gibi bir şey var. Şimdi neden bu karta güldüm ve bu kart bana ne hatırlattı? Şimdi izlediğim bir tane dizide hakikaten de böyle buna benzer bir şey oluyordu. Karşı taraf böyle bir takım fantastik olaylarla ilgilenmekte olduğundan ve birini korumaya çalışıyor ve o kişiyi böyle korumaya çalıştığı kişi ona göre şey böyle yani devasa bir insan. Yani ona asla dönüp bakacak bir insan değil. O yüzden hiçbir zaman için kondurmuyor ama aslında hoşlanıyor o çocuk o kızdan. Ve tam da böyle birlikte kutlamaya gittikleri, ondan sonra diğer insanlarla birlikte oldukları bir an, o kutlamanın en cafcaflı anında hani süper zamanlama <laughs> deyip çocuk bunu söyleyince kız böyle ha falan diye kalıyordu. Yani dolayısıyla burada da çok benzer bir şey var. Ki aynı şekilde orada da mesela çocuk başından beri kızdan hoşlanıyordu falan ama kız hiçbir zaman için öyle bir şey düşünmedi. Bu esnada başka bir sürü şeyle ilgilendiği için asla aklına böyle bir şey gelmiyor. Şimdi burada dediğim gibi çok böyle bir şey var. Aslında başından beri yay bu insandan bence hoşlanıyor ama bakın burada da takılan bir maske var. Yani çünkü sanki yay şey diyor, şu an doğru zaman değil. Bir dakika, doğru zaman gelince söyleyeceğim. Ama sürekli hayaller şu yani. Bir araya geliyormuşuz. Aman aman <laughs> falan şeklinde anlatabiliyor muyum? Yani keşke olsam işte falan şeklinde. Ve bu arzular artık böyle ekstrem kartıyla hani zirve yapmış gibi gözüküyor. Dolayısıyla mesela ben burada direkt böyle tavsiye, şimdi iki şey söyleyeceğim. Bir, Bence yay bu konuyla ilgili konuşmalı. Yani bunu belli etmeye, doğru zamanlama yakalamaya çalışmaya bırakıp artık konuşmalı. Çünkü karşı tarafın olan bitenden haberi dahi yok. Haberi olmadığı için ne kadar önce öğrense o kadar iyi. Çünkü ondan sonra yeni bir safha başlayacak. Şöyle, şimdi öncelikle ilk tavsiye şu. Yay gitsin artık bu insana ne hissediyorsa söylesin. İki, zamanlama doğru değil bir türlü diyorsa zamanlama yaratsın. Bakın burada birlikte konsere giden iki kişi var. Yani ya birlikte yapılacak bir şey, anlatabiliyor muyum? Bir organizasyon, belki direkt date şeklinde değil. Şöyle örnek vereyim. Mesela izlediğim dizide bunlar aslında zaten date'e çıktıkları için değil ama olimpiyat zamanı ve milli maçı izlemek için bir yere gidiyorlar ve orada herkes milli maçı izliyor. Yani herkesi bir araya getirecek bir organizasyon, bir sebep. Milli maçımız var mı artık bilmiyorum ama hani öyle bir şey organize edip yay orada oluşacak atmosferle mesela bu insana duygularını söyleyebilir ya da en azından açık edebilir. Bu birinci tavsiye. İkinci tavsiye şu. Yay ilk bunu yaparken tabii yay yani sonuçta ateş burcu. Bunu böyle yapacak Ten of Fire'la. Çünkü o kadar uzun zamandır bekliyor ve artık burasına gelmiş durumda ki. Arzular falan yani neler neler söyleyecek yay. Öyle sadece ya benim sana karşı hislerim var falan deyip durmayacakmış gibi. Yani tam anlamıyla bir ilanı aşk. Anlatabiliyor muyum? Muazzam bir giriş. Ondan sonra ateşli açıklamalar falan. Şimdi bu ne yapacak? Karşı tarafı ürkütecek tabii ki. Bakın burada da karakter şöyle bir çekiliyor yani böyle bir ne oluyor lan falan şeklinde bir kendini çekiyor. Ama gene de şunu belirteyim, bu bir messenger of fire. Yani bu da bir ateş kartı. Karşı taraf bundan etkilenecek ama gene de çekilecek. Niye çekilecek? İki sebebi var. Tekrar ediyorum. Bir, bu insanın kendince uğraştığı bir mevzular var. Şu an dikkati orada olduğu için etrafına bakmıyor. Belki bakacak çok da hali yok. İki, bu onun için o kadar beklenmedik olacak ki. Şimdi beklenmedik bir şeyse söylendiği zaman anında o konu hakkında verecek bir cevabınız yoktur. Eğer birinin sizden hoşlandığını hissediyorsanız siz de o kişiyi böyle kafanızda tartarsınız falan. Sonra dersiniz ki tamam iş o noktaya gelirse evet veya hayır derim. Yani önceden cevabınız hazır olur aslında. Çünkü farkına vardığınız için cevap hazırlamışsınızdır. Ama birine normal hayatına devam ediyorken çat diye bir anda gelip ondan hoşlandığını söylerseniz ve karşı taraf bunun hiç farkında değilse ilk yapacağı şey geri çekilmek olacaktır. Bu illa bir red olduğu için değil. İlk önce bu bilgiyi sindirmesi lazım. Çünkü kartta da söylendiği gibi bu çok unexpected, çok beklenmedik. Karşı taraf için. Yay için değil. Yay kendince hazırlanmış bilmem ne falan ama karşı taraf için unexpected. O yüzden karşı taraf çok etkilenecek olsa da bundan bakın o ateş ona da geçiyor, o arzu, o heyecan ona da geçiyor. Ama gene de çekecek kendini çünkü İşte niye? Çünkü bu bilgiyi sindirmesi lazım. Yani bu nasıl oldu? Ondan sonra niye böyle bir şey oldu? Böyle bir şey olabilir mi? Falan. Yani zihninde yer açması, konuyu değerlendirmesi, karşı tarafın yayı değerlendirmesi gerekiyor. Çünkü karşı tarafa böyle şey yani. Piyangodan haber. Ya ben çok merak ettim. Bir kart daha çekip bir şeye bakacağım. Bu kadar unexpected olan şey ne? Yani neden bu kadar beklenmedik? Çünkü en azından yayın şu anki durumundan bence ya en aptal olan insana da çok büyük bir problem yaşamayan bir insan bence bunu çoktan sezerdi ki karşı taraf çok büyük problem yaşıyor değil. Sadece bir takım konularda kendisini yetersiz hissedip içe çekildiği bir dönemde. Dolayısıyla hani buradan o kadar da bu anlaşılmaz diye bir şey yok. Nasıl anlamamış olabilir karşı taraf? Çünkü dediğim gibi burada nasıl ya sen mi falan dedirtecek bir şey var. Yay açısından. Özellikle kart çekmek istiyorum. Kendi merakımdan değil. Yani biraz da benim merakımdan tabii. <laughs> Ama daha çok şu. Eğer karşı taraf belki de hayır ya yay gibi bir insanla asla olmaz diyecekse, çünkü yayı ne bileyim ligin altında görüyorsa, gerçi öyle sezmiyorum ama öyle bir şey varsa belki de yay teklif etmek ya da tüm bunları açığa çıkarmak istemez. Dolayısıyla bakmak istiyorum. Bu kadar hiç yayın olmasını beklemezdim. Ne alaka falan dedirtecek şey ne? Sorun çözülebilir mi? Çözülür ama vakit alır. Tamam. Şimdi sebebi şu. Bu insanın kafasında kendisine eş olarak tasarladığı biri var. Hayatında biri yok bence. Ama tasarladığı biri var. Yani hepimizin kafasında bir tasarı vardır ya. Hani şöyle bir insanla, hatta şöyle söyleyeyim. Şöyle bir insanla birlikte olmak istiyorum tasarısı bile değil bu. Kendimizi ilişki içinde görebileceğimiz insanlar vardır. İlişki içerisinde göremeyeceğimiz ya da görmekte güçlük çektiğimiz insanlar vardır. Yani herkesin bu konuda bir kalıp şeyi vardır. Belki burada yaşla alakalı bir fark olabilir çok. Ya da kültürel olabilir bu farklılık. Dini olabilir. Ülkesel ya da memleketsel olabilir. Memleketsel ne ya? <laughs> Çok kötü bir kelimeymiş. Yani şey gibi, ne bileyim bir yerde yaşıyorsunuzdur. Genelde de belli insanlarla görüşüyorsunuzdur. Hayatta bir de hiç tanımadığınız insanlar vardır. Yani ben mesela sanırım hiç mesela Bartınlı bir insanla tanışmadım diye düşünüyorum. Hiç hatırlamıyorum böyle bir şey. Bartın'da kim yaşıyor? Oradaki insanlar nasıl yaşıyor? Oranın kültürüne. Bartınlılar kim mesela hiçbir fikrim yok. Böyle bir şey de olabilir. Her şeyden çok da neticesinde biraz da Hierophant kartı çıktığı için belki bu gerçekten kültürel, dini, yaşam felsefesiyle alakalı bir farklılık var burada. Ve karşı tarafın tasarısı bu anlamda farklı. Oturmuş tasarısı farklı. Bu yüzden yay gibi birinin ona bakacağını düşünmüyor bence. Yani burada böyle bir şey var. Hani biraz burada şey var. Ayrı dünyaların insanıyız tarzı bir şey var. Yayın karşısındaki insanın kendisi için uygun gördüğü, tasarladığı insan farklı.
Ama yay farklı. Bu yüzden zaten yay onun hiç radarına girmemiş. Görmemiş yayı yani. Çünkü baştan olmaz diye kodlamış. Ya şöyle bir örnek vereyim. Mesela ben herhalde ilişki içerisinde kendimi düşündüğüm zaman asla bir din öğretmeniyle düşünmemişimdir. Aklıma bir şey gelmez yani. Bir din öğretmeni de mesela gelip benden hoşlandığını söylese çok şaşırırım. Bir din öğretmeni de benden hoşlanmasını beklemem. Çünkü eğer din öğretmeni aynı zamanda ne bileyim yaşam tarzı olarak da yani din öğretmenliğini sadece öğretmenlik olarak yapmıyorsa, aynı zamanda yaşam tarzı olarak da yaşıyorsa biz çok ayrı dünyaların insanıyız demektir. Dolayısıyla böyle bir insan genelde benim etrafıma, çevreme de düşmez. Benim çevrem farklı. Öyle bir insanın da benden hoşlanmasını beklemem. Ben de öyle bir insanı düşünmem en azından yani kafamda. Dolayısıyla burada böyle bir şeyler olabilir. Bu değişebilir. Ama zaman alacaktır Hierophant kartı çıktığı için. Çünkü bu bir tip ideoloji, bir tip yaşama bakışı, anlatabiliyor muyum? Hayata bakış. Dolayısıyla kültürel farklılık, inanç farklılığı, memleket farklılığı, yaş farklılığı, çok yaş farklılığı varsa, yani 1-2 yaştan bahsetmiyorsak. Gerçi bazen 1-2 yaş bile bazı insanlar her zaman için mesela kendisinden asla ve kata bir yaştaki olsun küçük biriyle çıkmamış insanlar vardır. Her zaman yaşça kendisinden büyük insanlarla çıkan insanlar vardır. Akıllarına gelmiyordur bile mesela yaşıtlarıyla ya da bir yaş küçükle ya da aksine mesela yaşça büyük biriyle çıkmak gibi gibi. Dolayısıyla bu fikrin karşı tarafta oturması, yeşillenmesi, anlatabiliyor muyum? Ortaya çıkması bilmem ne. Bunlar zaman alabilir. Dolayısıyla olaya biraz bu noktadan bakmak gerekiyormuş gibi. Olmaz değil, en azından şu an potansiyel var ama zaman alacakmış gibi duruyor. Belki yay bunu göz önünde bulundurabilir. Evet, bu yorum bu şekilde. Kendinize iyi bakın. Daha sonra görüşmek üzere. Hoşça kalın.